Su sınırsız bir kaynak değil. Saniyede bir damla su kaybı yılda altı ton su israfına neden oluyor. Bu yüzden hep birlikte gereken önlemleri almalıyız. Öncelikle mutfağımızdan başlayalım. Sebze ve meyvelerinizi bir kabın içerisinde yıkayın. Yıkama sularıyla çiçeklerinizi sulayın. Makarnalarınızın, sebzelerinizin haşlama sularını dökmeyin. Bunları çorba olarak değerlendirin. Musluklarınızda akma, damlama gibi problemler varsa mutlaka tamir ettirin. Sıcak suyu beklerken akan suyu biriktirin. Banyolarınızda tasarruflu duş başlığı ve sifon kullanın. Bunun yanında dişlerinizi fırçalarken, ellerinizi, yüzünüzü yıkarken gereksiz yere musluğu açık bırakmayın. Çamaşır makineleriniz, bulaşık makineleriniz tam dolmadan çalıştırmayın. Bahçelerinizi buharlaşmanın az olduğu sabah erken saatlerde veya akşam saatlerinde sulayın. Artık su kaynaklarımız tükeniyor. Temiz su kaynaklarına ulaşmak için gereken önlemleri almamız gerekiyor. Gelecek nesillerimiz için suyu bilinçli kullanalım. Lütfen suyu israf etmeyelim.